Aslında evlerimizde değişik halk katmanları içinde risaleleri mutlaka okutmalı. Fakat mutlaka Kur'an-ı Kerim mealiyle okunmalı. Yani şu anda en iyi güveneceğimiz meal Suat Hoca'nın meali. Daha geniş açıklamalı bir şey arzu ederse, gücü yetenler, biraz ilahiyat tahsili görmüş olanlar Hamdi Yazır'ın tefsirini okurlar. Bir kere okumak tefsire karşı vefasızlıktır. Üç kere okumak hakkını verme yolunda atılmış sağlam bir adımdır. 10 kere okumak da vazifemizi yerine getirme sayılabilir. Bu nurlar için de öyle, Kur'an meali için de öyle, tefsir için de öyle. Bir ilmihal üzerinde ciddi durmak lazım. Bütün İslam'ın ameli ve muamelata ait meselelerini ihtiva eden ilmihal üzerinde mutlaka evlerde de okunmalı. Bir ihtiyaç. Maalden ve ilmihalden imtihan etmeli. Ve bu meseleyi kural haline getirmeli. Türk milleti dili Arapça olmadığından, onu anlayacak kadar da insan yetişmediğinden dolayı yeryüzündeki Müslümanlar arasında Kur'an'ı en az bilen bir millet. Kur'an bilmeyen bir millet denebilir. Yaptığı hayırlı işlerin yanında Kur'an'a karşı kapalı olan o kapıları en azından aralamalı. Kur'an dersi koymalı her yerde. Herkes muhtat bir hizip okumalı, mealine de bakmalı. 20 dakika sürer. Ve sonra imtihan etmeli onda. Kur'an doğru okuma mevzu da var. Yani Kur'an'ı bilenler doğru okumuyorlar. Kur'an'ın doğru okunması tecvide göre okunmasıdır. Mutlaka o işin üstadından, ki eskiler femi muhsin derler. Bir femi muhsinden Kur'an okumalıdırlar. İmam Hatipli de olsa, ilahiyatlı da olsa bir femi muhsin dizinin dibine çökmeyince yanlış okuyorlar. Yanlış okunuyor. Baştan Elif Lam Mim Zalikel Kitab ve Elhamdülillahi Rabbil Alemin minel cinneti ve nas. İnsanlar senede bir kere onu hatmetseler, bundan sonra ömrü 10 sene ise 10 defa hatmeder. Vefat ettiği zaman kafasında bir Kur'an mazmunu, mefhumu, mantuku Allah'ın huzuruna öyle gider. Kabirde Kur'an onun için hüsnü şehadette bulunur. Beni ihmal etmedi der. Okuyacağı diğer şeyleri okusun, okusun ama fakat bu olmazsa olmaz olmalı bence herkes için. Hatta öyle bir Kur'an'dan sonra cami bir izahlı bir hadis külliyatı okuma da tavsiye edilir yani. Cami bir hadis külliyatı. Hadise saygılı birisinin külliyatını okumak uygun olur yani.
Rabbi fir verham ente hayrur rahimin. Kur'an-ı Kerim'in lafzı da manası da Allah'tan. Vahiy metluh o demektir. Bazılarının zannettiği gibi çok öyle zanneden yok İslam dünyasında. 3-5 tane böyle şaz düşünmeye alışmış, farklı düşünce fantezisi yapan insan var. Lafızlarını Efendimiz ortaya koymuş gibi. Öyle değil yani. Lafzıyla öyle olsaydı o mefhumu, mazmunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kafasına kordu. Sonra onu kendi istediği gibi şekillendirirdi. Oysa ki Kıyamet Suresinde de ifade edildiği gibi kelime kelime onları hafızasına almak için özel bir gayret, özel bir cehd sarf ediyor. Fakat Cenab-ı Hak o gayretin, o cehdin öyle olmaması lazım geldiğini, heyecanı bırakıp dilini tahrik etmemesi, derlenip toparlanıp esas konsantrasyona geçmesi lazım geldiğini dinle, ona ezberlettirecek benim diyor. Şimdi ondan anlaşılıyor ki kelime kelimesine, yani harfler bile önem arz ediyor orada. Bir harf fazla konamaz orada. Hatta bazıları muhakkikin Kur'an-ı Kerim'de bazen böyle zait gibi görülen harfler var. Onlara zait diyorlar, onlara karşı şiddetli tepki gösteriyorlar. Sıladır diyorlar onlar. Lüzumludur. O harfler bile çok önemli manaya delalet eder. Bu açıdan hem mana hem de bu kelimeler, lafız, elfaz, kavalib olarak, mana da onun mazrufu olarak beraber Efendimiz'e vahyedilmiş. Efendimiz de onu bir ilahi namus olarak, kendi namusu değil, ilahi bir namus olarak ister bir kanun alın, ister namus karşısındaki hassasiyet şeklinde anlayın. Onu muhafaza etmiş milimi milimine. O farklı kıraatler onlara aynen korunmuş Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. O namus bilme ölçüsü içinde sahabe-i kiram efendilerimiz de onu öyle almışlar. Öyle almışlar ki yerinde Hazreti Ömer, yerinde bir başkası o farklı kıraatlerden dolayı rahatsızlık ishar etmişler. Niye o öyle okuyor diye. Sonra Ermenistan civarında Hazreti Osman döneminde savaşlar olduğunda farklı kıraatlerden dolayı halk birbirine düşmüş. Kur'an-ı Kerim'in ikinci kez istinsah edilmesi meselesi ona binaen yapılmış Hazreti Osman döneminde. Hafsa validemizden alınarak bu asıl Kur'an, ana Kur'an ve dünyanın değişik yerlerine gönderilmiş. O gün bugün de ilahi kültürün yanı başında aynı zamanda o asıl Kur'anlara, Hazreti Osman döneminde istinsah edilen Kur'anlara sadık kalınmış. Lafzına, manasına sadık kalınmış. Hat belli bir dönemde Arap olmayanlar için değiştirildiği olmuş. Bizde Ali Kari'nin şeyiyle değiştirilmiş. Biraz Kıraat-ı Asım rivayet Hafs'a uygun şekle getirmiş fakat çok ulema tarafından tenkit görmüş bu mesele. Şimdi ona çok dikkat edilmiş görüldüğü gibi yani. Çünkü elfaz maaninin kalıbıdır. Kalıbı bozduğunuz zaman çok defa mazmun hırpalanmış olur. Mefhum hırpalanmış olur. Hatta mantuk hırpalanmış olur. Bunların hepsinin korunması Kur'an hangi lafızlarla inmişse onun korunmasına bağlıdır. Ve Allah Celle Celaluhu inna nahnu nezzelne zikr ve inna lehu lehafizun derken lafzıyla beraber mananın korunması demektir. O lafız tağyir edilirse manayla çok rahatlıkla oynanabilir. Hafizan Allah. Böyle 1000 tane Kur'an'ın manasına sadık insan tarafından 1000 tane bir icma oluşsa, şu maal tam Kur'an maalidir dense, şu mümkün olmayan şey hakikaten mümkün olsa, ortaya konsa ve sonra Kur'an'ın artık lafızlarına, Arapça lafızlarına ihtiyaç kalmadı, bu ihtiyacı karşılıyor dense, ilk defa Kur'an-ı Kerim'e en büyük cinayet o zaman işlenmiş olur. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de açıktan açığa her peygambere kendi lisanıyla hitap edilmiştir deniyor. Kur'an-ı Kerim'in elfazı üstadın dediği gibi onun elbisesi değildir, urbası değildir, cildidir onun. Bu çok önemli bir husus yani. Şimdi ben meal okunsun diyorum yani bir yerde. Arkadaşlarımız onu okurken bir yönüyle biraz da işte açıklamalı bir şeyler var. Mümkün olsa Kur'an-ı Kerim tefsir olarak okunsa. Çünkü o nüket ancak bir tefsir içinde ifade edilebilir. İlahi kelam ancak bir tefsir içinde açılabilir. Bu da her devirde yazılan tefsir biraz kendi dönemi itibariyle inkişaf etmiş bir ufkun tefsiri olacak. Dünkü tefsirler belki bu meseleyi tam izah edemezler. Bugün yazılmış, bugün Kur'an'a inanan bir insan tarafından yazılan bir tefsir belki Kur'an-ı Kerim'i. Günümüzün insanının bir şey anlayacağı şekilde ortaya koyabilir. Katiyen en son anlaşılan şey demiyoruz. Günümüzün insanının kendi dönemi itibariyle bir şeyler anlayabileceği bir hal alabilir. Kur'an Allah kelamı bu. Yani Cenab-ı Hakk'ın kelam sıfatı insanların kelam gücünde ne kadar yüksekse Kur'an-ı Kerim de insanların söyleyeceği sözlerden o kadar yüksektir.
Allah Celle Celaluhu vaka tenezzülatül ilahiye ila ukulil beşer şeyiyle onu insanın idrak seviyesinde ifade etmiştir ama fakat ondan üstadın dediği gibi minnacık bir çocuk da bir şey anlar ama bir filozof da bir şey anlar. Filozof kendine göre anlar, o da kendine göre anlar. Ve bu temelde Kur'an-ı Kerim'in ifadede esas aldığı o ruhu rencide etmez yani. O ruh sabittir. Ondan bir veli de öyle o derinliği anlar yani. Muhyiddin İbn Arabi anlar, İmam Rabbani anlar, Bediüzzaman anlar, o derinliği anlar. Bizim gibi avam halk da kendine göre bir şey anlar ama avam halk da der ki bu Allah kelamı, haza kelamullah der. Ve bunu o büyük insanlar vurgulamışlar. Kutup da vurgulamış. Muhammed Sadık Rafi de vurgulamış bunu. O ansiklopedi yazan Tantavi Cevheri de vurgulamış. Herkes kendine göre anlatmış. Fakat herkes demiş ki bu Allah kelamı. Önemli bir mesele. O husus, o haysiyet korunmalı. O da Kur'an-ı Kerim'in elfazının manisiyle beraber korunmasına vabestedir. Allah tarafından taahhüdü Rabbani altına alınan şey de onun beraber, çünkü bir vahidin iki yüzüdür yani. Biri kalıp, kalıbıdır onun, öbürü de onun içindeki manidir. Elbise gibi değildir. Belki cilt gibi de değildir yani. Aynı zamanda tenasübün dışa vurması, tenasübün bir desenidir elfaz. Kur'an-ı Kerim'in ruhundaki tenasübün bir dışa vuran, akseden bir tenasübüdür. Onu ondan alırsanız, ayırırsanız Kur'an-ı Kerim'i bir tenasüpsüzlüğe mahkum etmiş olursunuz. Evet, zihnimizin darlığı içinde değil, bunu Cenab-ı Hakk'ın kelamının enginliği içinde, derinliği içinde, çeşitli buğutuluğu içinde ele almak lazım. Ona zorlanmak lazım. Bu budur dememek lazım katiyen. Yani murad-ı ilahi bu da olabilir. Yakın görünüyor bu. Bu mefhum da ona uyuyor. Bu mazmun da ona uyuyor demek lazım. Bu açıdan elfazı Kur'an önemli. Kelimatı Kur'an çok önemli. Hurufatı Kur'an çok önemli. Üstad Rumuzat-ı Semaniye'yi sadece harflere münhasır olmak üzere 2-3 senesini ona vermiş, onun üzerinde durmuş. Kur'an'ın harfleri bile mucizedir yani. Her şeyi mucizedir.